Provictusion kanalından hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batuhan, Batuhan Usta. Bugün sizlerle birlikte Hairdresser Simulator adında bir oyun inceliyoruz sevgili dostlar. İsterseniz laf uzatmadan oyunumuza geçelim. Abi direkt hikaye modu olarak profil birden yeni oyun deyip başlatalım. Kuaförlük alanında hazırım abi. Gayet hazırım. Evet, oyunumuz açıldı sevgili dostlar. İlk öncelikle bir karakter oluşturmamızı istiyor. Oluşturalım. Karakteri tamamen oluşturalım, ondan sonra gelelim sevgili dostlar. Evet sevgili dostlar, karakter şöyle bir şey oldu. Zaten saç değişmiyormuş. Onun dışında pek fazla bir değişiklik de falan yokmuş açıkçası. Zaten saçma sapan bir görüntüsü var. Karakteri direkt kaydedelim abi. Başlatalım ondan sonra.
Hey there. I hope you're ready to learn.
Evet, oyun başladı. Merhaba, umarım eğitime hazırsındır. Hazırız.
Hairdressing can be quite the challenge.
Kuaförlük oldukça zorlu bir iş olabilir.
Let's see this young woman over there.
Şu kadına bak, bu Posey.
That's Posey. One of my regular, quite the free spirit.
Düzenli olarak bana gelen müşterilerimden biridir. Oldukça neşeli bir insan. Hatta bazen fazla neşeli.
Sometimes she has some lovely curls that sadly she doesn't take.
Ne yazık ki bakımını yapamadığı çok bukleleri var. Bazen saçları düzleştirip iyi bir boya sürmek en iyisidir.
Sometimes it's better to straighten them out and put on a probably shouldn't give her a lecture about hair care afterwards, but it won't stop me from trying.
Ona saç bakımı konusunda tavsiyelerde bulunmak asıl amacı açıyor ama bu beni denemekten alıkoymuyor demiş. Hairdresser Simulator'a hoş geldin. Kuaför olarak bir kariyere mi hayal ediyorsun yoksa sadece kuaförlükle ilgili alakalı konular seni eğlendiriyor? Sonuç, etrafa bakmak için tamam WASD vesaire vesaire gibi <clears throat> ufak detayları veriyorsun bana. Saç yıkama setine git ve müşterini işe başlamak için E tuşuna bas. Müşteriyi taşımak için E tuşuna basılı tuttum abi.
I don't know what was worse for my hair, the road trip there or living in a tent.
Müşteri geldi. Saçlarım için hangisi daha iyiydi, daha kötüydü bilmiyorum. <clears throat> Şehir içinde arabayla gitmek mi yoksa çadırda uyumak mı?
I tried to take care of it. In the end, I was too busy having fun.
Onlara özen göstermeye çalıştım ancak sonuç olarak eğlenceyle çok meşgulüm ne de olsa bu benim ilk müzik festivalimdi.
It was my first big music festival after all. Now that Thanksgiving, I want to make sure my family isn't too worried about me.
Yakında Şükran Günü geliyor. Ailem benim için endişelenmelerine gerek olmadığı konusunda rahatlatmak istiyorum.
Grandpa already doesn't think I have a real job.
Dedem sürekli olarak gerçek bir işimin olmadığını düşünüyor.
No need to make him think I'm a swamp witch.
Ona bir bataklık cadısı olduğum konusunda güven vermek istemiyorum.
I'm way past trying to explain what being a freelancer.
Serbest mesleğin ne olduğunu anlatmaktan gına geldi.
You gotta pick your battles.
Bir sorunun üzerine odaklanmam gerek. Tamam, WASD, sağ tıkla aletler, sol tıkla seçtik. Ondan sonra bir daha sol, bir daha sol derken oyunu oynamışız zaten. Sağ yaptık, yıkıyoruz. Buradan kadının üstünü şey yapamıyor muyuz? Satamıyoruz. Evet. Gayet ıslak abi.
Islanınca kadının saçları daha güzel oldu lan. Şampuan dök. Çok fazla saç telin var ya. En azından ona özenmişler. Bak o güzel olmuş. Şuna bak. Oha, 2-3 defa mı geçmem lazım senin saçların üstünden? 72 olmuş. Şampuan yıka, yıkayalım. Bu sadece saç yıkamaya mı gelmiş? Saçlarını kesmeyeceğiz mi abi? Farklı bir tarz denesen gidebilir aslında. Senin taş saçları biraz daha kısaltabiliriz aslında. Aynen öyle. Kuaför yapacağız abi sana. Abi şu <laughs> saçların dalgasının detay falan çok iyi olmuş ya. Ha, ıslaklık yazıyorlar sol altta. Tamam. Ne yapacağız? Müşteriyi tarayacağız. Tarayalım. Nasıl? Aşağı doğru. Oluyor mu? Oluyor herhalde. Ha, burayı taramışız lan zaten. Taradığım için saymıyor. Bura. Tamam, burayı şurayı şuradan tarayacağız. Alt. Abi alt bölme. Bura bak. Bura. Heh, aynen. Bunu da yanlış yerden tuttuk. Alttan tutmam lazım. Burada tamam. Burada tamam. Bir de bunun altı var. Şura. Tamam. <clears throat> Şimdi ne istiyorsun? Saçlarına boya istiyorsun. Hologram nerede abi? Burada. Şimdi senin saçlarının ne rengi mi? Ben mi boyayacağım? Vallahi emin misin?
Sana hangi saç gider biliyor musun? Dur lan boyama. Bende mi? Abi sen de yine siyah gider ya. Sarı gitmez sana gibi. Sana gri tonu yapalım mı? Ya da sana kızıl deneyelim gel. Pişman olmayacaksın. Umarım. Umarım yani. Niye böyle gözüküyor şu an saç? Oğlum kadın beyaz gibi oldu lan saçları. İnşallah yıkadıktan sonra düzelir. Şu an çok kötü duruyor çünkü. Ha evet. Geliyor mu? Tam kendine geliyor gibi. Aa, harbiden geliyor lan kendine. Abi bir şey diyeyim mi? Doğru renk seçtik bence. Kadının tipine baktım. Ben dedim ki bu güzel gider dedim. Umarım düşündüğüm gibidir. Bence oldu ya. Bir şey diyeyim mi? Harbi oldu lan bence. Hanımefendi gerçekten bence güzel bir şey tercih yaptım da siz niye bana bıraktınız ben anlamadım. Bu arada siz ne ayaksınız? Gölgeniz falan gözükmüyor. Bu arada senin saçların kıvırcık mı? Çok şey de. Kuruttuktan sonra çok kabarıyor. Müşteriyi tarayalım abi. Müşteriyi daha 188 kere falan daha taramayacağız herhalde. Biraz daha elim alışıyor gibi ha. Artık hazırım galiba kuaför olmaya. Abi bu arada saçları dalgalı olmasa daha güzel olurmuş.
Aha tamam, saçlarını düzleştirmemi istiyor. Bak şimdi daha iyi olacak. Merak etme. Çok güzel olacaksın. Yanlış yeri seçtim. Aynı yeri 3 defa yaptık sağ olsun. Bir daha aynı yeri seçtik. Emin olmak için canım. Saçlarındaki kırıkları falan da alacağım şimdi senin. <laughs> Keseceğiz mi saçların uçlarını? Bak kırıklar var. Yok mu? Çıt çıt alayım lan şu uçlardan. Bir şey diyeyim mi? Bak fıstık gibi oldun ha. Bak gerçekten söylüyorum. Şaka falan değil yani.
I feel much better now. Honestly, I feels and give.
Hope you've learned good pick you.
Aldım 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 aldım. Bu nedir? Salonlar derken benim kendi salonum mu bura? Senden sadece şey mi almaya geldim ben? Kurs mu almaya geldim? Evet sevgili dostlar. 35 saat sonra oyunun burası niye o kadar geç yüklendi hiçbir fikrim yok ama mecburen burayı satın alacağız.
Hey kid, I know I said I'd leave you alone, but I oh.
Başka alabileceğimiz bir yer yok şimdilik. Logo o. Arka plan. Böyle falan güzel olur. Bu zaten siyah. Böyle kalsın. Bu böyle dursun. Kalıp. Güzelmiş. Şu ismi seçtikten sonra ismi kendi ismimizi seçebiliyor muyuz? Berber. Font size. Fontu biraz daha küçültsek bunu oynatamıyor muyuz? Oynatabiliyoruz lan. Şöyle dursun. İsim çerçeve. Çerçeve. Metal olsun ama siyah olsun. Şöyle olsun abi hatta. İsim rengi de siyah olsun. Kalıp mı? Kalıp kırmızı olsun. Arka planı şey yaptık. Ama arka planın rengini biraz daha değiştirebilir miyiz? Değiştirebiliriz. Böyle biraz daha tatlı kalır. Siyah kalsın. Böyle kalsın. Salonumuz oluştu. Salona bir gidelim. Bir içine bakalım. İçinde yapılacak ne varmış. Her zamanki gibi çöp falan abi. Çöp temizliği, eşya temizliği falan. Mala cüzdan bez, mal, boş yere. Cüzdanı çıkar derken satıyoruz mu bunları?
Hangisini alacağız? El. El de olur. Bunu çöpe mi atacağız? Sondaki işi bitirmek için alet. Cüzdanını çıkar. Süpürge. Tutulan aletleri bırak. Şöyle olsa tutmak için basılı tut. Tuttuk. Nereye atacağız peki bunu? Bunu da söyleseydi bari. Neyse sevgili dostlar, bu bölümü buraya kadar şey yapalım. Zaten adı üstünde inceleme. O incelemenin de kısası makbuldür. <laughs> O zaman sevgili dostlar, bugünkü oyun videomuz buraya kadardı. Umarım beğenmişsiniz, umarım eğlenmişsiniz. O zaman bir sonraki oyun videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay sevgili dostlar.